Masum iki yüz kırk dördüncü bölümü ile yirmi bir Kasım'da ekranlarınızda olacak. Masum'un yeni bölümünde Tripti hapse düşecek ancak Radha ona inanmaya devam edecek. Rashi'nin hayalet önerisi kabul edildi. Umang'ın hayaleti Tripti'yi rahatsız etmeye başlar. Daval, Ahem ve Jigar hayalet kılığında Tripti'yi sıkıştırırlar. Tripti, Umang'ın evdeki paralarla gitmek istediğini ve kendisinin de uçak bileti ayarlandığını, buna çok sinirlendiği için onunla tartıştığını anlatır. Onu iteklediğinde sehpaya düştüğünü ve sehpanın üzerinde duran bıçağın karnına saplandığını itiraf eder. Tripti suçunu itiraf ettiğinde Koki ve ekibi bunu kayıt altına alır. Ardından ışıklar yanar ve maskeler birer birer çıkarılır. Tripti şoktadır. Rashi Umang'ın katilinin Tripti olduğunu söyleyince Radha onu suçlamaya nasıl cesaret edersin diye bağırır. Koki ona telefonu verir ve Tripti'nin itirafını görmesini sağlar. Bu sırada polisler gelir. Koki onlara Tripti'nin gerçek katil olduğunu söyler ve video kaydını verir. Tripti giderken Radha'yı etkilemeye çalışır. Radha, Gopi'den özür diler ve iki kardeş sarılırlar. Gopi kahvaltı için Radha'nın odasına gider ancak onu odasında bulamaz. Koki Radha'nın Madhu'yu ziyarete gitmiş olabileceğini söyler. Bu sırada Madhu arar ve Radha'yı sorar. Gopi derin bir iç çeker. Urmila pazarda dolaşırken Radha'nın karakola gittiğini görür ve hemen Rashi'yi bilgilendirir. Rashi de Madhu ailesini arar. Radhi Tripti ile buluşur. Tripti, Ahem Gopi'yi kurtarmak için hayalet numarasıyla beni suçladı diyerek yalanlarına devam eder. Radha eve döndüğünde Umang'ın tüm resim ve eşyalarının çöpe atıldığını görür. İçeri girer ve öfkeyle Tripti'yi ziyarete gittiğini söyleyerek odasına gider. Gopi arkasından gitmek ister ancak Koki onu durdurur. Radha, Gopi ve Ahem'in evliliklerini mahvettiğini düşünür. Radha annesini arar ve kendisine sıkıntıya sokan herkesten intikam alacağını söyler. Madhu endişelenir ve intikamın iyi bir şey olmadığını söyler. Radha telefonu yüzüne kapatır. Aynanın karşısına geçer ve boş boynuna bakar. Tripti'nin sözlerini hatırlar. Gopi Mira'yı evlendireceğini söyler. Hindistan'da böyle bir gelenek vardır. Evliliğe alışsınlar diye ritüel yaptırırlar. Savita torunlarıyla gelir ve ritüele katılır. Oyuncak kız ve erkek bebek ortaya konur. Gopi Radha'dan bebeğe haldi uygulamasını ister. Radha bebeği alır ve kafasını koparıp yere atar. Mira ağlamaya başlar. Koki Radha'nın omzunu tutunca Radha hayal gördüğünü anlar. Radha Haldi'yi verirken Savita yarın devam edeceklerini söyler. Radha intikam için acele etmemesi gerektiğine karar verir. Herkesin içinde Ahem ve Gopi'den özür diler. Radha Gopi'ye sarılırken onu sıkar. Gopi durumu fark eder ve önemli olmadığını söyler. Gopi lavaboda yüzünü yıkarken Radha bıçakla arkasından gelir ve onu öldürmeyi düşünür. Ancak Ahem'in geldiğini görünce saklanır. Gopi içeride birinin olduğunu söylerken Ahem halüsinasyon gördüğünü söyleyerek dalga geçer. Ancak Modi evine gelir ve Sangeet için dans yarışması önerir. Modi ailesi öneriyi kabul eder. Gopi terastaki elbiseler almak için gider. Elbiselerden biri sıkışınca Gopi onu almaya çalışır. Radha tam fırsat diyerek onu iteklemek ister. Ancak Koki'nin sesiyle durur.